Bak yür. bizim sesimiz kimse susturamaz Dik duruşun herkese verdi vaaz Milletin sesi gönlün efendisi O düşmana kış millete oldu o yaz Hak yolu bu sen yürü aldanma Her zaman milletin senin arkanda Şartlar ne olursa da fark etmez Ak düşen saçı milleti uğruna Her yere kazıdık sevdamızı Hey doğu güne saç kaygı ışıklarını Yarın bir Ama şimdi vakti Recep Tayyip Erdoğan Doğuyor güneş asılıyor bir tarih Doğru zaman doğru adamlar ne zorluk ne dert ne yollar açtık beraber Milletin duası şimdi senin için seferber Huzurun barışın değerlerin yüzyılı Gökte parlayan yıldızlar oluşturdu bak hilal Yarın değil hemen şimdi vakit geç olmadan Türkiye yüzyılında karşısında yok duran İstikbal istiklal istiklalin yüzyılında Hep beraber hep birlikte Recep Tayyip Erdoğan Her yere kazıdık sevdamızı ney Doğdu ne saç kalbi ışıklarını Yarın değil hemen şimdi Türkiye yüz milletin yılı Yarın değil hemen şimdi vakti Recep Tayyip Erdoğan Doğuyor güneş asılıyor bir tarih Doğru zaman doğru Yazıdık sevdamızı hey Doğu günü saç kaydı ışıklarını Yarın değil hemen şimdi vakti Türkiye yüzyılı milletin yılı Yarın değil hemen şimdi vakti Ecep Tayyip Erdoğan. Doğuyor güneş asılıyor bir tarih Doğru zaman doğru adamla devam